Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Karagöz Akhisar. Bugün bana en çok yöneltilen sorulardan birisine cevap vereceğim. Bana en çok gelen sorulardan birisi iş arayan arkadaşlarımıza önerileriniz nelerdir? İş arayan arkadaşlarımıza ilk önerim doğru bir özgeçmiş hazırlamaları ve bu doğru özgeçmişle tüm portallardan, tüm özgeçmiş portallarından doğru bir şekilde arayışta bulunmaları. Yani her gün günlük olaraktan özgeçmiş tarihlerini güncellemeleri, çıkan ilanları günlük olarak takip etmeleri, firmaya uygun bir ön yazıyla başvuruda bulunmaları ve çok istedikleri işler için LinkedIn'den bu kişileri bağlantı olarak ekleyip bir de mail adreslerini özgeçmişlerini yollamaları olacak. Bildiğiniz üzere hap bilgiler aktarıyorum. Diğer YouTube videolarımı izleyebilir, eğitimlerime katılabilirsiniz detaylı bilgi için. Umarım gönlünüzdeki işe en kısa zamanda kavuşursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.